Merhaba çocuklar, ben bir zebrayım. Sizce benim çizgilerim ne renk? Siyah mı yoksa beyaz mı? Dikkatli bakmanız için biraz daha yaklaşıyorum. Anlayabildiniz mi? Beyaz mı? Siyah diyenler de var. O zaman yanıt veriyorum. Bir zebra her zaman siyahtır. Beyaz olan zebraların çizgileridir. Her birimizin çizgisi tıpkı parmak izi gibi farklıdır. Aynı aileden bile olsalar iki zebranın çizgisi asla aynı değildir. Çizgilerimizle bilim insanları da çok ilgileniyor. Hatta belgesel çeken bilim insanları bizim hayatımızı araştırıp takip etmek için çizgilerimizi kullanıyorlar. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Bilim insanları çizgilerimizi bilgisayarlarına ya da küçük elektronik aletlere kaydediyorlar. Yanımızdan ayrılsalar bile bize zarar vermeden bu kaydettikleri bilgiler sayesinde bizim ne yaptığımızı uzaktan takip edebiliyorlar. Böylece zebraları merak eden insanları bilgilendiriyorlar. Ne kadar güzel değil mi? Peki çizgilerimizin başka ne işe yaradığını biliyor musunuz? Çizgilerimiz Afrika sıcağında vücut ısımızı dengeler ve çok sıcak olursa bizim serinlememizi de sağlar. En yakın akrabamız atlardır. Bir zebra ailesi birbirine çok bağlıdır. Bizler birbirimizi korumak için her zaman ailelerimizle birlikte, yani sürüler halinde yaşarız. Böylece bir zebranın başına bir şey geldiğinde hemen yardıma koşarız. Tıpkı aslanlar ve zürafalar gibi bizler de evcil hayvanlar değiliz. Bu yüzden insanlardan uzak ormanlarda yaşarız. Uykumuz gelince ayakta uyuruz. Bir yatağa ve yastığa ihtiyaç duymayız. Uyurken küçük tatlı böcekler bizi rahatsız etseler bile uyanmayız. Çünkü derimiz çok sağlam ve kalındır. Onlar bizi uyandırmak için gıdıklasalar bile hiç gıdıklanmayız. Temel besin gıdamız ottur. Su içmeyi de çok severiz. Yaşadığımız yerde su ve ot varsa bunlar bizim beslenmemiz için yeterli olur. Görme, duyma ve koku alma konusunda çok hassas olduğumuzu söylerler. Turuncu renk hariç diğer bütün renkleri görebiliriz. Kulaklarımızı rahatlıkla her yöne döndürebiliriz. İsterseniz sizin için bunu yapabilirim. Gördünüz mü? Benim için çok kolay. Aynı zamanda oldukça hızlıyızdır. Ne kadar hızlı olduğumu gördünüz mü? Hemen gidip geri geldim. Siz fark etmediniz bile. Akciğerlerimiz ve kaslarımız çok güçlüdür. Bu yüzden hiç yorulmadan ve durmadan uzun süre koşabiliriz. Kemiklerimizin hafif olduğunu söylerler. Ama hafif de olsa kemiklerimiz de çok güçlüdür. Biz zebralar Afrika'nın uçsuz bucaksız otlaklarında yaşarız. Benim sürüm yaklaşıyor. Birlikte su içmeye gideceğiz. Şimdilik hoşça kalın.